Ben gerçeği bilmek istiyorum. Gerçekle yüzleşip canlıların özüne ulaşmak istiyorum. Bir insanın en asil niteliği tüm canlılara duyduğu sevgidir. Bilgisizliğin verdiği güveni bilgi hiçbir zaman vermemiştir. Kitap okumuyorsa evlenme. Bir hatayı yok etmek çoğu zaman yeni bir doğru ya da gerçek bulmak kadar iyidir. Hatta bazen daha iyidir. Kendini yalnızca bir kanepede kitaplar ve şömine ateşi eşliğinde hoş, sevgi dolu bir eşle hayal et. Ne güçlü olan tür ayakta kalır, ne de en zeki olan. Değişime en çok adapte olandır hayatta kalan. İnsanın mutlak kudretli bir tanrıya, duyduğu yüceltici inanca baştan beri sahip olduğunu gösteren hiçbir kanıt yoktur. Cehalet genellikle bilgi sahibi olmaktan daha çok özgüvene sebep olur. Bir maymunun aklından çıkan şeylere güvenebilecek biri var mıdır? Eğer bir maymunun aklından bir şey çıkacak olsaydı bile. Doğanın cansız tüm güçleri, kayasından karına ve buzuna, rüzgarından suyuna birbirleriyle savaş ederken insana karşı birlik oluyordu. İnsan, kibirle kendini müthiş bir başarı olarak görür. İlahi bir varlığa layık gibi. Ancak bence kendisinin hayvanlardan geldiğini kabul etmek daha saygıya değer bir şey. Çok sevgi, çok çaba. Sevgi olmadan ne büyük bir çöldür yaşam. Bilimsel bir insanın istekleri ve tutkuları olmamalıdır. Tam bir taş kalpli olmalıdır. Eğer ki hayatımı baştan yaşayabilseydim, kendime her hafta en azından bir kez biraz şiir okuma ve biraz müzik dinleme kuralı koyardım. Görmezden gelin, ses etmeyin, cevap vermeyin. Sessizlik herkesi mahveder. Gelecek, eğer çocuklarla çevriliyse günümüzden ne kadar da üstündür. Yaşamak bir ziyafettir. Bu ziyafete davetli kişiler pek çoktur. Ama masaya oturmayı başaranlar çok azdır. Bilim ve sanat bir kuşun kanadı gibidir. Bu iki kanadı kullanabilen toplumlar uçar ve özgür olurlar. Uçamayanlar ise tavuk olur. Tavuk toplum önüne atılan bir avuç yemi gagalarken arkadan yumurtalarının alındığının farkında bile olmaz. Hayatının bir saatini bile boşa harcamaya cüret edebilen biri hayatın değerini anlamamıştır. Yüzü kızartan suçluluk hissi değildir. Başkalarının suçlu olduğumuzu düşündüğü ya da bildiği düşüncesidir. Uzun insanlık ve hayvanlık tarihinde işbirliği yapmayı öğrenenler ve en etkili biçimde iletişim kuranlar hayatta kalmışlardır. Ahlaki kültürümüzün en üst noktasına düşüncelerimizi kontrol etmemiz gerektiğini anladığımız vakit ulaştık.
Biraz aptal olan kimseler her şeyi göreneğe göre ya da alışkanlıkla yapmaya eğilimlidirler. Ve böyle davranmaya yüreklendirilirlerse daha çok mutlu olurlar. Eğer ki fakirlerin dramı doğanın dramı değil de bizim devletlerimizden kaynaklanıyorsa, günahın en büyüğü bizimdir. İnsan yalnızca kendi çıkarı için seçerken, doğa yalnızca canlının yararını gözeterek seçer. Seni cennet vaadiyle kandırıp fakirliğe mahkum edenlerin hayatlarına bir bak. Bu dünyada cenneti yaşadıklarını göreceksin. Aptalların deneylerini çok severim. Öyle ki kendim de hep yaparım. Bir fikri öldürmenin en iyi yolu, onu yanlış savunmaktır.